Herkese merhaba. Insta takipçi nokta com'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Spotify çalma listenize takipçi elde etme ipuçlarından bahsetmek istiyoruz. Milyonlarca kullanıcı kitlesinin bulunduğu Spotify uygulamasında çalma listeleriniz için organik takipçi arttırma işlemi doğal yöntemler dahilinde çok zor olması nedeniyle Spotify çalma listesi takipçi arttırma hizmetini işlemlerinizi kolaylaştırmak ve süreci hızlandırmak amacıyla sizlere sunmaktayız. Sizler de bu hizmetten faydalanarak Spotify'da çalma listelerinizin diğer kullanıcılar tarafından fark edilmesini sağlayarak öne çıkmasında yardımcı olabilir ve doğal takipçi kazanım sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekenler şu şekilde. İlk adım, hazırladığınız ve diğer kullanıcılar tarafından beğenilip dinleneceğini düşündüğünüz çalma listenizin U R L adresini kopyalayarak sitemizde bulunan ilgili alana yapıştırmanız gerekmektedir. Daha sonra hazırladığınız çalma listesinde tanımlanmasını istediğiniz takipçi sayısının yanında bulunan kutucukta belirtin. Ardından sepete ekle butonuna tıklayarak aldığınız hizmeti tamamlamak için alışveriş sürecine geçin. Tüm alışveriş işlemlerinizin ödemesini sırasıyla sonlandırdığınızda güvenle elde ettiğiniz takipçilerin hesabınıza tanımlanmasını bekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.